Yok. Israrla her sene sahneye çıkıyor, sunuculuk yapıyor ama asla oy kullanmıyor.
Şey, ayrımcılık olur.
E geçen sene yok siteden bahsetti, yok efendim siteniz zor dedi, kullanamıyoruz dedi. Gittik kolaylaştırdık, dünyanın en kolay sitesini yaptık. Yine de
Ay sen niye bana bulaştın şimdi durup dururken?
bir, ne bileyim Uğur Arslan'dan sonra bir kıskandım sanki, benim de bulaşmam gerekiyor gibi.
Ne bileyim ben, var bir şey, bir hayır var.
Ne bileyim. Ve Suzancığım asıl olayı söyleyeyim sana. Bu bir milyon üç yüz yetmiş bin on iki e, oy kullananın gerçekten en rağbet görülen kategorisiydi. Rumeli'nin parlayan yıldızı. Hemen de hemen de yarım milyon insan sırf bu kategori için oy verdi ve bu gerçekten onur verici. Ve Rumeli'nin parlayan yıldızına ödül vermesi için bizi şu an tüm Türk aracılığıyla Avrupa'ya, Balkanlara, tüm dünyaya duyuran Emtel Türkiye'nin Genel Müdürü Zoran Drašković Beyefendi'yi sahneye davet etmek istiyorum. Zarfı alalım.
Što me plašiš? Poštovani prijatelji, dame i gospodo, dobroveče, dobrodošli.
Herkese iyi akşamlar, hoş geldiniz.
Na Best of Rumeli Festival sedmi po redu, za kompaniju Emtel Turska prvi i obećavam ne poslednji i obećavam da ću se na sledećem obratiti na turskom jeziku.
Biz e, ilk kez bu e, ödül töreninde yer alıyoruz fakat bu ilk olmayacak, son da olmaya, ilk olmayacak, son da olmayacak. Bundan sonra Best of Rumeli'yi sürekli tabi takip edeceğiz ve tabii ki bu Türk dilini de duyurmaya devam edeceğiz.
Kompanija Emtel Turska preko digitalne platforme Move predstavlja sve ono o čemu ste vi večeras pričali. Most između Balkana i Turske. Most kulture, most povezivanja, most međunacionalnog druženja.
Zaten biz de e, Balkanlarda sizin bu akşam ödül alan herkesin konuştuğunu yapıyoruz. E, Türkiye'yi Balkanlarla buluşturuyoruz, bir köprü haline dönüşüyoruz. Türkiye'yi Balkanlarla bütünleştiren her konuda, kültürel anlamda, sanat anlamında biz varız.
A sada ono zbog čega smo svi ovde da vidimo ko je.
Ve şimdi ödülün sahibiyle buluşturmak istiyorum. Ay kako ćeš da pročitaš, baš me interesuje.
Probat ću da pročitam.
Baš me interesuje kako ćeš.
Rumeli'nin Parlayan Yıldızı, Barış Baktaş.
Barış Baktaş!
Herkese iyi akşamlar, hoş geldiniz. Oyunculuk serüvenim içerisinde aldığım en asil ödül. Ama ben bu ödülü kabul edemem çünkü Rumeli'nin parlayan tek yıldızı Mustafa Kemal Atatürk'tür.
Öncelikle e, Yusuf'a, size çok teşekkür ediyorum. Top asla yere düşmüyor. Çok sağ olun. Best of Rumeli ailesine, oy veren herkese teşekkür ederim. Ben bu ödülü iki hafta önce e, doğan oğluma adamak istiyorum. Adar Doruk. Ve onun aracılığıyla dünyadaki bütün çocuklara armağan olsun. Çocuklar sadece gülsün, sadece çocukluğunu yaşasın. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Barış, bir fotoğraf çekelim isterseniz ödülle beraber. Teşekkürler. Geleceğim eve çocuğu kutlamaya. Tam altınla. <laughs> Tam altınla. Suzan, sırada ne var?
En iyi neydi?
Dizi. En iyi dizi. En iyi diziye ödüllerini takdim etmek üzere.
Ya Yusko.